Maksimum kademe Mortis'e son maç. Brawl'daki yine bir maç gireceğim ve kazanırsam maksimum kademe Mortis yapmış olacağım. Yani haritamızda bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani dokuz seviye olunca Mortis biraz zor oluyor. Karşıda hep e, Mortis attığı için iki tarafı da ben dokuz seviye oluyorum. Karşıdaki hep on bin seviye oluyor. Pas atsaydım daha iyi olurdu da. Atmadım. Bu arada ne yaptı? Yani böyle pozisyon vermemesi gerekiyor da. Cordelius kesti beni aksesuarıyla. Ya bunları alabiliriz de. Tam bilmiyorum da birbirinin ölmemesi gerekiyor. İyi oynaması gerekiyor da. Ben ne yaptım ya? Stu orada bir iyi bir hareket yapsa aslında. Böyle iki kişi arda arda öldürsek maçı alırız bence de. Keseriz onu. Kesemedik mi? Kestik. Haydi. Öldü mü? Öldü. Gol. bir sıfır öndeyiz. bir dakika yirmi beş saniye var. Hiper de gidiyor bizimkinin. Buradan ne güzel kurtardım onu. Çok güzel kesti onu. Onu da kesti bizimki. Alamadık onu. Onu da kesti. Ultiyi kullanamadım. elli saniye var. Şu an e, hakimiyeti kursak yeterli yani. Ya biraz da zaman oynamamız gerekiyor aslında. Biraz geride kalmaları gerekiyor. Ben kalacağım onların yerine. Bu arada iki kişi öldürdük. Ben direkt pas atacağım. ikiye atarız belki. iki sıfır gol. otuz saniye kala. Ee, büyük bir ihtimal maçı aldık buradan sonra. yirmi saniye var. Şurada bir yemezsek golü çok rahat olacak. Bir on saniye kala kadar gol yemeyelim de. Tamam. Alırız artık buradan sonrasını. on saniye var. Bakalım. Ve zaten gol atıp bitiriyoruz direkt. Ve maksimum kademe Mortis. bin iki kupa oldu. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.